Sizinle hep beraber vücut kremi yapacağız. Organik olacak çünkü kullandığımız bütün malzemeler organik. Hepsinden 3 çorba kaşığı olarak kullanacağız miktar olarak. Çünkü yapmak istediğim krem kavanozu şöyle eski bir krem kavanozum. Buna yaklaşık 3'er çorba kaşığıyla dolduracağıma inanıyorum. İlk önce katı yağları kavanozda biriktireceğiz. Şu kakao yağı, ardından Hindistan cevizi yağından da 3 çorba kaşığı kadar koyacağım. Ve 3 çorba kaşığı kadar da shea yağından, karite yağından. Şimdi bunun kaynar suyun içerisinde benmari usulü eriyerek birbirine karışmasını bekleyeceğim. Şimdi kaynar suyun içerisine koyuyorum. 3 farklı katılıkta yağ olduğu için erirken karıştırmanız homojen yapısına yardım edecektir. Yavaş yavaş karıştırın. Zaten shea yağı çok çabuk eriyen bir yağ. Kakao yağı da onunla birlikte sıvı haline gelecek. Bakın eridi bütün yağlar, katı yağlar. Şimdi masanın üzerine aldım. İçerisine sıvı olan yağları katacağız. Üzüm çekirdeği yağı, siz jojoba da katabilirsiniz. Argan yağı, birkaç damla E vitamini katmak istediğim için E vitamini ve en sonda koku için çilek yağını seçmiştik. Bunu ilave edeceğim. Üzüm çekirdeği yağını katalım önce. 3 çorba kaşığı kadar en az sıvı yağ koymam lazım. Üzüm çekirdeği 1 çorba kaşığı kadar miktardı. Argan yağımla tamamlayacağım. Karıştırmaya devam ediyorum. Birkaç damla E vitamini koyacağız. Ve en son çilek yağımızı koyacağız. Bir çorba kaşığı kadar da çilek yağımı koydum. Karıştırıyorum. Tamamdır. Şimdi artık kutumun içerisine yerleştirebilirim bu sıvı haldeki kremimi. Kremimiz hazır. Şimdi buzdolabına koyacağım bunu ve bir saat sonra akışkan kıvam biraz daha katılaşacak. O sırada da kapağımın üzerine çilek resmimi yapıştıracağım. Organik vücut kremimiz hazır. Kapağına da bir çilek resmi yapıştırdık. Kıvamını göstereyim size.